Bu sıcak havada, bu buzlu yerde neler olur?
Enemy.
Neler değil mi kardeş abi? UMP artı M4 mu? Oğlum hala adam geliyor. Koskoca haritada inecek yer mi bulamadınız gençler?
Enemy.
Ben bir şu UMP'yi alsam ver kanka şu 556 öncelikle. Bir de şu UMP'yi alacağım ben. Yakın temas site'ına bayağı bir gireceğiz ya, o konuda UMP bana büyük bir destek olacak. Şimdi sizin defterinize atış etmiyor, atış etmiyor.
Enemy.
Allah'ım Allah'tan adam önünü görmüyordu.
Enemy down. Enemy.
Gerçekten bir şey demiyorum.
Enemy down.
Gerçekten bir şey demiyorum. Bak çok yakına giriyorsunuz ve benim eğim mahvoluyor ya. Full jiroskop oynadığım için derken bir ekip bitti abi. Çok hızlı bir başlangıç.
Enemy down.
Çok hızlı bir başlangıç ve hala iki tane ekip var burada.
Enemy.
Ya oğlum ben mi aşağıya?
Enemy down.
Aslan parçasına bak, sağıma dönüyorum adam, soluma dönüyorum adam ya. Şu an ellerim cayır cayır yanıyor. Şu an S12 siz dışında gelecek her adam lobiyi boylayacaktır.
Enemy. Enemy down.
Değil mi dostum benim? Var mı da ölmek isteyen? Gel sen de buraya.
Enemy.
Yattın. Bak hala sıkıyorlar.
Enemy down.
Bak hala sıkıyorlar. Tamam bir saniye. Ana satayım.
Enemy.
Oğlum bu adam beni Allah'tan görmedi. Bir görseydi var ya.
Enemy down.
Lobiyi boylardık ve bu başlangıç boşa gitmiş olurdu. Lan çok güzel başladık ya. Gerçekten şöyle başlangıçların bir hastası ben miyim ya? Daha ile adamlar var. Kankacığım o adamı kaldırmaya çalışma. Bak şuradan birazcık, neyse dur önce şunları yakayım biraz. Al kanka şunu sen be. Birazcık UMP mermimi bulmam gerekiyor.
Enemy.
Yanıyorsun Fuat abi. Aha UMP. Tamam.
Enemy.
Şimdi sizinle kapanacak bir hesabımız var. Kaç kişiler bilmiyorum bu arada. Ama bize fark eder mi abi? Seni şöyle bir indirelim kardeşim benim. Sen de şöyle bad boy.
Enemy down.
Senin sesini bir kere aldım kardeşim. Senin kurtulma ihtimalin bu saatten sonra bulunmuyor gibi ve burası bitti mi abi? Lan kaç tane ekip indi ama yine de buradan güzel bir kill sayısı çıkarmayı başardık bence. 7 killimiz var. Yani adamlar çoğu üstümüze oynadı. Belki de çoğu kill'i çaldırdık, farkında bile değilim. Aha dostum seni de şöyle alayım ben bir. Gerçekten yani şu başlangıç bir beğeni hak etmedim mi aga? Şu başlangıç beğeniyi bir hak etmedim mi aga? At şunları, tamam, biraz uzatılmış şarjör. Neyse buradan gidelim arkadaşlar. Artık gidelim. Burayı temizledik ve bu elimizin şeysiyle gerisini de hallederiz gibi hissediyorum. Gemicik. Götür beni adamların olduğu yere.
Drop abi, drop'tan. Bir drop'tan ne ver? Groza versene lan. Bugün birazcık Groza oynamak istiyorum kanka. Bana Groza ver bak. AWM değil. Gözünü seveyim Groza. Ne veriyorsun ya abi? AWM verme ya. Ya bu silahı ne zaman alsam? Gerçekten çok büyük sıkıntılar çıkartıyor başıma ama bu sefer alacağım. İnşallah kötü şeyler olmaz abi. Tut. Oy ne güzel tuttun öyle. Allah. Hayır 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 ya. Biliyordum ya. Ya hayır ya. Sizin nane yemediniz mi oğlum? Arabayı kafanızın ortasına yemediniz mi siz şimdi ha? Dostum bak. Dersiz başıma dert çıkartıyorsun be. Yeleğim yok. Ve adamlarda S12 varsa bu benim için büyük bir sıkıntı olacak. Kar 90 yok abi. Arbayet daha iyi. Şu an Arbayet birazcık da etkili bir silah olabilir bizim için. Gençler. Gençler. Sakin olun bakın. Sakin olun. Gel buraya. Oo. Bak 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 bak. Adam sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sesini bile duymadım ben senin. Şimdi bitireyim şöyle. Ver bana bir AK'yi. Ben de kanka mermi. Oh Allah şükür olsun sende mermi varmış ya. Mermisizlikten ölüyorduk derken bir adam daha geliyor dostum benim. Pompalısı var. Bak bende de var lan. Oğlum sendeki pompalıysa bendeki ne lan? Bendeki de pompalı yiyorsa gel bakayım ağzın ortasına iki tane pompalıyı koyunca el mi yaman bel mi yaman sana gösteririm abi. Bundan sonra böyle kardeşim. Sizde pompalı varsa ben de çekerim. Ağzının ortasına bir tane koyarım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım da sen buraya. Abi adam smoke attı. Göremiyorum önümü ya. Ay son iki var. Vallahi son iki var. Oğlum pompalı nereye sıkıyorsun? Gözünü seveyim. Adam nerede? Sen kapıya sıkıyorsun ya. Smoke içi bile affetmem kardeş. Bir daha geldi de abi smoke içi bile indiriyorum. Açmışsın Baydogan smoke içi görmeyi, ondan sonra yok smoke içi falan vuruyorsun. Hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Bu arada arkadaşlar bunu hala soranlar var. Telefondan mı oynuyorsun, emülatörden mi oynuyorsun diye. Mobilden oynanır. Daha bunun resmi bir emülatör yok. O yüzden telefondan oynuyorum. Sen çıksa zaten telefondan oynayacağım. Kendim bildiğim bile telefondan oynuyorum. Telefondan oynamaya devam edeceğim. Yani sormayın. Telefondan oynuyorum kardeşim benim. Neyse şunu atalım arkadaşlar. Alanındayız zaten. Bize bir tane AWM getirsin.
Ne veriyorsun? Oo, ver bakayım şu AWM ver. Ver abine de bu AWM ile birazcık bir şov yapsın abine. Şimdi tamam, M200'e gerek yok arkadaşlar. M200 biliyorsunuz boncuk atıyor. Onu da kullanırız ama şu an değil abi. Şu an çok güzel gene bir başlangıç yaptık. Ben bir başlangıcın sonunu artık getirmek istiyorum ya. Şu AWM alınca getiremiyoruz ama artık bir getireyim rica ediyorum be. Ne olursun be. Gerçek adam lan o. Bunlar robot da. Abi ağacın arkasına geçmiyor bot. Kanka valla zaman bekleyemem seni ya. Bekleyemeyeceğim aga. Gideceğim çünkü bu botları beklemeye kalkarsam akşama kadar çıkmak bilmeyecekler. Neyse. Adam yok mu ya adam? Yok mu hiç adam? Ha, en sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim dostum benim. Kaçma bak, kaçma bak, gel buraya. Oğlum alev çıkıyor adamın arabasından ya. Bir dakika kanka. Statta da adam var. Şuradan bir kurtulalım hemen. Adama ne güzel vurduk lan kafasının ortasına AWM'yi. Seni şöyle bir yok edelim kardeşim benim. Bak elime AWM verdiler. Bak AWM verince bak kullanınca iyi kullanıyoruz. Kullanamayınca hiç kullanamıyoruz derken seni de gördüm kardeşim benim. Bir dakika. Skopum yok ama yine de sana uzaktan oynayacağım. Oo, tekeri aldı. Oo, bir dakika. Sen benim tekeri ne haddini alıyorsun aslan parçası? Bir senin nikah yani. Oradan da yani. Kanka bak o roketi var ya. Bak o roketi var ya, yapma böyle canım benim bak anlaşabiliriz seninle bak o kadar adam varken niye ben ya? At onu bir. Oh <laughs> kanka o roket buraya gelesiye kadar ben şehri turlarım be. Bak gene geliyor bak. Kanka atamıyorsun işte, zorlama. Bir tane mermisi kaldı büyük ihtimal, eğer onu da ıskalarsa direkt üstüne bile oynayabilirim yani. Tabi fantazi yapıyor, son iki artı roket oynamıyorsa. Değil mi kardeşim benim abi bak scope fark etmeden kafanın ortasına koydukça koyuyorum. Sen de koydurdukça koyurtuyorsun be. Şu an çok sıkıntı bir konumdayım var ya, sağ önlü arkalı çok sıkıntı. Şu roketli başıma büyük sıkıntı çıkartacak ama. Lan yeter lan. Lan yeter, 50. vuruşum lan. 3 defadır bayıyorum, yeter daha. Gidelim mi arkadaşlar? Alanda 20 saniyesi kaldı. Burada bekle bekle artık olacak bir şey yok. Burada stat'tan gireriz abi. Allah'ım yarabbim hala roket. Tamam senin roket mermin bitti. Bu saatten sonra hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Oo, ananı avradını, ne oluyor lan? Dur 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 dur. Hiç. Oo Allah. Dur kanka dur. Gözünü seveyim. Anasını satayım, dur kankacığım benim ya. Abi seni vurdukça vuruyorum. Bu dördüncü mü oldu, beşinci mi oldu ya? Lan ne ölmek nedir bilmiyorsun. Sen nasıl bir adamsın ya? Dur. Seni M4'le vurayım da dirilme anasını. <laughs> Adam kaç defa vurdum. Adam yani AWM ile vurduğum halde kalkıyor ya. Artık bir lütfen utancından kalkma yerden ya. Neyse 10 killimiz var. 10 tane kalan var abi. Güzel. Bak. Koşuyorsun alana ama. Bay Doğan görüyorsun bak, adam arabası yanıyormuş. Ben dedim çünkü güzel bir sprey attık orada, full arabaya gitti ama. Adam kurtuldu. Adam çok kötü yerde ya. Adam onlarda da büyük ihtimal geçerim. Smoke'larım var 3 tane. Onları kullanarak buradan gidebilirim oraya. Çünkü açıkta koşmak birazcık sıkıntı olur. Hiçbir risk atmaya bence gerek yok değil mi abi? Ustumuz da yok. 18 saniye, 17 saniye şöyle smoke atacağım. Orada kaç kişiler bilmiyorum. Eğer 4'ü de oradaysa hiç sıkıntı değil ama sağdan soldan olursa koşarken birazcık sıkıntı yaratırlar bana. De koşacağımı kim söyledi değil mi? Şöyle yapacağız. Haydi bakalım. Görev bir tamam. Hayır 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 hayır. Bunu hatayı nasıl yaptım? Bu hatayı nasıl yaptım? Çok kötü oldu bu, dur. Bomba. Al bakayım sen şunu bir. Abi nasıl patlamadın? Nasıl patlamadın? Gel seninle birazcık oynayalım mı? Zaten bak can da basmıyorsun. Can da basmıyorsun. Gel buraya. Hayır kan çıkma bak. Kan çıkma abi abi. Ya fosforlu mavi, fosforlu ışık gibi parlıyor ya. <laughs> Ya oyun gözünü seveyim, şaka mısın sen ya? Adam bak al işte böyle vururlar işte. Böyle bu şaka mı oyun? Sen ciddi misin ya? Oo.
Enemy. Enemy down.
Kardeşim benim. Nereye gidiyorsun sen öyle?
Enemy down.
Sakin ol.
Enemy. Enemy down.
Sinirlerine hakim ol abi. Gerçekten özlemişim şöyle var ya. Yakın gezen takımlara 1v3 1v4 atmayı ya. Nerede bakayım sonuncun sizin?
Enemy. Enemy down.
Öldü orada. Nereye gidiyorsun lan sen? Abine loot vermeden nereye gidiyordun kanka? Şu şeytan MP5K'dan kurtulsak güzel olur aslında ama.
Dur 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 dur.
Enemy.
Kalk da yatağına yat be.
Enemy down.
Yatacak yer mi bulamadın kanka? Adam gitmişti, çimenlerin içine yatmış orada, şaka gibi ya. Neyse dur. Abi hiçbirinde de güzel silah yok ha. Emerald oynuyor hepsi. Sende ne var? Ya da boş ver. Ya da bakalım. Bilemedim arkadaşlar. Thompson ver. Thompson alınmaz mı oğlum? Lan hiçbirinizde M4 yok mu lan? Bir tane ver. Silah M4 kardeşim, şaka mıdır bu? Aha drop, vallahi drop'u diyeyim dur. Ne veriyorsun kanka? AWM oğlum bu niye almamışlar bunu? Ver bakalım, Allah'ım bu silahı da almak istemiyorum ama. Ne zaman alsam Tahtalı köyü boyluyorum yani, artık rica ediyorum. Rica ediyorum ölmeyeyim ya. Gel gezelim sevdiğim o işaret şeyini almıyor, o neymiş? Tuttu.
Enemy down.
Ananı ne? Sen ne diyorsun? Ne? Abi çok güzel vurdum bu arada. Bir dakika kanka bir dur. Gel buraya gel.
Enemy.
Ay güzel durdu tamam. Yani çok çok sakin.
Enemy.
Çok profesyonel.
Enemy down.
Anlatabiliyor muyum yani? Arada oluyor arkadaşlar böyle. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama. Şimdi sen onu kaldırıyorsun ama senin de kafanın ortasına koyarım birader.
Enemy down.
Elinizden S12 eksik olmuyor. Elinizden S12 eksik olmuyor. Hiç çıkışım olmuşsun. Bak sen de yokmuş. Sen kral adamsın. Yarın da vardı herhalde dedim ben abi. Sen adamsın. Sen de adamsın.
Enemy.
Ben de şurada vuralım abi.
Enemy down.
Bende bir şey yokmuş. Drop ne veriyorsun? Oy birazcık daha mermisi ver bakalım onu. Tamam. Tut. Aa, zıplıyor mu? Zıp tamam. Sen de zıplıyor mu lan? Bak topa bak.
Enemy.
Allah kahretmesin.
I need a weapon.
Allah kahretmesin ya. <laughs> Ya biri zıplıyor biri vuruyor. Bu nedir ya? Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Birazcık şanssızlık oldu orada ama olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ekrandaki videoya tıklayarak diğer videomuza gidebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım. Görüşürüz.